Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir tamlama nesne görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar, yüklemlere sorulacak kim ya da ne sorularından biri özneyi buldurur. Yine yüklemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri ise belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu ise belirtisiz nesneyi buldurur. Ayrıca isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamalarını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamalarını buldurur. Zincirleme isim tamlaması ise en az üç ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde en az iki isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. İsimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular ise sıfat tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Merak unsuru ön planda olduğu için gençlerin çoğu cinayet romanlarını satın alıyor. Satın alıyor ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Kim satın alıyor? Gençlerin çoğu, bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi satın alıyor? Cinayet romanlarını, bu ifade ise cümlenin belirtili nesnesidir. Belirtili nesneyi oluşturan cinayet romanları ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. İsimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamalarını buldurur. Ne romanları? Cinayet romanları. Gördüğünüz gibi burası bu soruya yanıt verdi. Dolayısıyla burada bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Ünlü hikaye yazarı yakın zamanda çıkardığı kitabında kalabalık caddeleriyle ünlü kentleri mekan olarak seçmiş. Seçmiş ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Kim seçmiş? Ünlü hikaye yazarı, burası ise cümlenin öznesidir. Neyi seçmiş? Kalabalık caddeleriyle ünlü kentleri, burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Kentler sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl kentler? Kalabalık caddeleriyle ünlü kentler. Buranın tamamı kentler isminin sıfatıdır. Dolayısıyla burası bir sıfat tamlamasıdır. Yani bu cümlede sıfat tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Servet-i Fünun dönemi şairlerinin büyük bir kısmı sembolizm akımının ilkelerini benimsemiştir. Benimsemiştir fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim benimsemiştir? Servet-i Fünun dönemi şairlerinin büyük bir kısmı, burası da cümlenin öznesidir. Neyi benimsemiştir? Sembolizm akımının ilkelerini, burada arkadaşlar belirtili nesnedir. Sembolizm akımının ilkeleri zincirleme isim tamlamasıdır. Çünkü bu üç sözcüğün içerisinde iki isim tamlaması var.
Sembolizm akımı belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne akımı? Sembolizm akımı. Sembolizm akımının ilkeleri ise belirtili isim tamlamasıdır. Neyin ilkeleri? Sembolizm akımının. Yani burada iç içe geçmiş iki isim tamlaması var. Dolayısıyla bu cümlede zincirleme isim tamlaması nesne görevindedir. Divan edebiyatının önemli şairlerinden biri olan Nedim, gazel ve şarkılarının çoğunda İstanbul'un güzelliklerini tasvir etmiştir. Tasvir etmiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Kim tasvir etmiştir? Divan edebiyatının önemli şairlerinden biri olan Nedim. Buranın tamamı özne görevindedir. Neyi tasvir etmiştir? İstanbul'un güzelliklerini. Burası da cümlenin nesnesidir arkadaşlar. İstanbul'un güzellikleri belirtili isim tamlamasıdır. Neyin güzellikleri? İstanbul'un. Dolayısıyla bu cümlede belirtili isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Fecri Ati topluluğu dağıldıktan sonra bile Ahmet Haşim şiir çizgisini hiç değiştirmemiştir. Değiştirmemiştir fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim değiştirmemiştir? Ahmet Haşim. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi değiştirmemiştir? Şiir çizgisini. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir arkadaşlar. Şiir çizgisi ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne çizgisi? Şiir çizgisi. Gördüğünüz gibi bu cümlede yine bir belirtisiz isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Seçeneklere baktığımızda B seçeneğindeki tamlamanın sıfat tamlaması olduğunu görüyoruz. Diğerleri isim tamlamasıdır. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.